Avatar World gizemleri arkadaşlar. Şimdi burada halının üstünde Nedimemiz çiçekler atarak yürüyebiliyor. Bu gizemi biliyor muydunuz bilmiyorum. Şimdi sırada ikinci gizemimiz var. Gel bakalım buraya. Burada arkadaşlar bir, burada arkadaşlar bir adet kağıtlarımız var. Bunu arkadaşımızın eline verip bir de makas verdiğimizde bakın neler yapıyor. Ve ona tıkladığımızda kalbimiz yukarıya çıkıyor. Şimdi bir tane daha yapalım. Bunlar fener arkadaşlar. Dilek fenerleri galiba. Dokunduğumuzda dilek fenerleri harekete geçiyor. Şimdi bir tane daha verelim karakterimize. Bu sefer bir kelebek. Dokunduk ve kelebeğimiz de harika arkadaşlar. Şimdi bir şekil daha yapalım. Daha sonra diğer gizeme geçeceğiz. Bir adet yüzük. Ve bir adet yüzüğümüz oldu. Şimdi sırada diğer gizemimiz var arkadaşlar. Burada zarflarımız var. Zarfı eline verdiğimizde yine istediğimiz şekilleri yapıyoruz. Baksanıza ne kadar güzel bir şey. Şimdi bir zarf daha verelim eline. Bu sefer de bir gülen yüzlü balon yapalım arkadaşlar. Baksanıza ne kadar da hoş. Şimdi bir zarf daha vereceğim arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor bunları yaptırmak. Ve bir adet de maske mi bu arkadaşlar? Evet, tek taşlı bir maske oluyor arkadaşlar. Bu tarafa alalım. Başka hangisini yapmadık? Şurada bir adet kalpli balonumuz var. Oo, çok güzel. Onu da yaptık. Şimdi sırada diğer gizemimiz var arkadaşlar. Düğündeyiz ve canımız pasta yedi. Ne yapacağız? Pastayı komple bütünüyle yiyemediğimize göre pastaya bir kez dokunacağız. İşte dilim bir pasta. Afiyet olsun. Aa, hayır. Ye bakalım pastanı. Aa, arkadaşlar burada da yeni animasyonlar var. Harika, öyle değil mi? Ve ısırıyor, çok beğeniyor. O halde al bakalım. Harika. Şimdi sırada karnımız acıktığı için diğer yemeklere doğru geldik. Burada ne var? Bir bakalım. Burada da yine bir yemeğimiz var. Peki bu yemeğimizi de elimize komple alıyoruz. Yiyemedik. Ne yapacağız? Dokunduk, dokunduk. Her dokunduğumuzda arkadaşlar bize birer dilim veriyor. Ve biz de onları afiyetle yiyoruz arkadaşlar. Burada da yürümeye devam ediyor. Yürü bakalım. Aa, konuşuyor, konuşma. Peki diğer gizemimiz nedir? Burada bir sürü yüzüğümüz var. Yüzüğümüzü eline veriyoruz. Aa, düşürüyor, geri alıyor. Ve paketini açabiliyor kendisi ve diz çöküp evlenme teklif edebiliyor arkadaşlar. Yine yüzüklerimizin gizemi de çok güzel. Şimdi diğer gizemimize bakalım. Burada balon şişirme makinemiz ve balonlarımız var. Kalpli bir balon. Bir tane daha şişirelim arkadaşlar. Ve balonlarımızı tekrar dokunduğumuzda patlıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar burada bayağı bir zaman geçirdik, öyle değil mi? Şu anda o halde akşam olsun ve akşam oldu. Bu arada arkadaşlar Wednesday'e şu sandalyeleri verelim. Bakalım bu sandalyelerle Wednesday ne yapacak? Karlar Kraliçesi'ne de şu paketi verelim. Sırada Ateş Kraliçesi var. Ona da yine bir paket vereceğiz arkadaşlar. Acaba neler yapacaklar bunlarla? Arkadaşlar önce gündüz yapalım, ne dersiniz? Ve tekrar ay ışığına dokunduğumuzda gündüz oldu arkadaşlar. Şimdi Wednesday'e bir bakalım. Wednesday burada neler yapıyorsun? Aa, sandalyeleri buraya getirmiş. Demek ki yemeğe misafirleri var. O, ocaktan alalım yemeğimizi de. Böylelikle herkes burada oturup afiyetle yemeğini yiyebilecek. Sen de böyle otur bakalım. Kimler var yemekte bugün? Bakalım. Wednesday'in yakın komşuları yemeğe gelmiş ve ağırlayacağı bir sürü sandalyesi var. Aa, bu da kim böyle arkadaşlar? Karlar Ateş Kraliçesi mutfağa geldi. Evet, neler yapıyoruz burada? Harika paketler getirmiş. Aa, yemek takımlarını buraya mı koyacağız? Arkadaşlar. Al bakalım, sana hediye etti. Burada neler var? Burada da çatal bıçak takım var. Güle güle kullan bunları, açalım. İşte buraya koyduk ve kapattık arkadaşlar. Takımlarını da istediğin gibi kullanabilirsin. Peki sen ne getirdin bakalım? Nereye gidiyoruz acaba? Evet, bizlere ne getirdin bakalım? Şöyle bir açalım. Ah arkadaşlar, harika bir şekilde çocuk odasını bu süslerle süsleyeceğiz. Al bakalım. Senin için burada bir sürü süs var. Arkadaşlar hemen buraya gelinimizi getiriyoruz ve gelinimiz bir prova yapacak. Çiçek provası, al bakalım eline. Önce çiçeğini kokluyor, daha sonra da evet dediğinde çiçeği geriye atacak arkadaşlar. O halde seni düğün yerine götürelim, belki de orada yapacak. Düğün yerimiz, düğün paketimiz buradaki gölet evin içerisinde arkadaşlar. Gelinimizi tekrar buraya getirelim. Gel bakalım tatlış gelin. Evet, pastamızı geri koyalım. Eş olmayı kabul ediyor musun? Evet, evet, evet. O halde Nedimelerin çiçeği yakalasın. Hadi bakalım, atmaya hazır mısın?
Aa! <laughs> Arkadaşlar damat yakaladı çiçeği. Çok tatlı bir çift oldular. Arkadaşlar umarım yapmış olduğum bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.